Hepinize efsane olmasını istediğim ve sizleri eğlendirmeyi dilediğim bir Brawl Stars videosuyla merhaba. Bu kanalda atacağım ikinci video veya ilk video olacak. Bir video attım, onu bile hatırlamıyorum. En son oynamıştım, sonra silmiştim. Şimdi geri tekrar yükledim. Çünkü oynayacak oyun yok ve ben Brawl Stars oynarken eğlendiğimi de fark ettim. O yüzden tekrar geri yükledim. Şöyle kafamıza göre etkinliklere bakalım, oynayalım, biraz sohbet edelim. Sizler merak ettikleriniz varsa bana sorun. Bu oyunun hakkındaki bilgilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü ben oyun hakkında pek bilgi sahibi değilim ve öğreniyorum. Herkes çok iyi oynuyordur şu an. Zaten oyunun 100 milyon indirmesi var. Ben yeni başladım. Galiba geciktim biraz bu oyuna başlamaya böyle. Hayırlısı neler olacak İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Özel gelmiş, kupa gelmiş, topluluk. Bunlar bu kupa kasmak için o zaman. Aynen. Şöyle hesaplaşma oynayalım o zaman. Tek oynayalım. Bakalım. Video hoşunuza giderse eğer lütfen beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Desteklemek için. Şimdiden yapanların da yapmayanların da canı sağ olsun. Hadi. Of, öldük. Dediğim gibi öğreniyorum. Hiç kesmeyeceğim. Yeniden bir yere gireceğim hızlıca. Hiç sıkıntı yok. Şöyle başlayalım. Görüyorsunuz. Attığımın biri tutsa diğeri tutmuyor. Bu arkadaş iyi oynuyor galiba. İyi kaçıyor. Güzel bir şekilde yedik. Kimse kusura bakmasın. Orada çıkan yazıları okuyamıyorum. Türk mü değil mi? İsimlerden anlaşılır da. Barley'i de yedik. Barley karakterini. Mateo Hare'yi. Yabancı galiba bunlar. Yan tarafta çıkıyor. Teke tek kaldık.
Öldük. 2'ye 2'ye kaldık ve maalesef yenildik. 8 kupa aldık. Güzel. Seri başlatacağım zaten. 2000 kupa. 2000 kupa olduğumuz 10.000 kupa. Biraz klasik olacak ama bence güzel olabilir. Güzelce çekilişler yaparım bu oyunda. Güzel ilerleme kaydedersem kanalda, YouTube kanalında. Şimdiden söylüyorum. Hatta abone her şeyi göstermiştim. Yani direkt de yapabilirim. Sıkıntı yok.
Yes, yes, yes!
Bu arada oynayabildiklerinizi, tüyolarınızı varsa bana da öğretebilirsiniz. Ki eğlenceye sağlayayım. Da başka
No way! You got me!
gene sıkıntı yok ama birinci olacağız.